Herkese selamlar. Ben Ayhan Kayan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konut kredisinden bahsedeceğiz. Devletin böyle piyasayı canlandırmak için piyasaya sürmeyi planladığı konut kredisinden bahsedeceğiz. Bunun henüz bir plan ve söylenti olduğunu söylemem gerekiyor. Bundan bahsedeceğiz. Genel olarak konut yatırımından bahsedeceğiz. Türkiye'deki konut yatırımından bahsedeceğiz. Mantıklı mı yatırım olarak konut almak? Yoksa ölü bir yatırım mı? Birazcık bundan bahsedeceğiz. Bu faiz oranlarının da kredi çekmek ne kadar mantıklı? Birazcık bundan bahsedeceğiz. Son konut kredisi kampanyası da çok iddialıydı. Tam pandemi döneminde çöken bir piyasada yasakların olduğu bir zamanda gelmişti. O zaman 0.69'a 0 konut alabilirken ikinci elleri de 0.89'a alıyorduk. O durum ile bu durum arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Ve son zamanlarda biliyorsunuz ki işte dutluktu bu borsa, işte halka arzlar, yani kendimiz çalar kendimiz oynardık. Bundan çok değil 5-6 sene önce halka arzlara 5-10 bin kişi bile 5-10 bin kişi katılırken şimdi ise 400 bin kişi halka arzlara katılıyor. Herkes borsayı konuşuyor. Ben de herhangi bir yatırım tavsiyesi vermeden tamamen kendi görüşlerimi söyleyeceğim ve konut kredisinin faizin etki edebileceği hisselerden size bahsetmek istiyorum. Hangi sektörleri etkiler ve benim de çıkardığım 5 hisse var. Uzun vadeli bir şekilde yatırım tavsiyesi olmadan hangi hisseler bu eğer konut kredisi çıkarsa pozitif etkilenir. Birazcık da bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi dostlar, planlanan konut kredisi söylentiye göre 5 milyon TL'ye kadar konutlar için 0.79, 5-10 milyon arası konutlar için 0.89, 10 milyon üstü için de 0.99 olarak belirlenmiş. Bunları da ben şöyle hesapladım. Hemen 2,5 milyonluk bir kredi çekmek istediğinizde bunu 10 yıl vadeye 0.79'dan çekmek istediğinizde burada aylık 32.000 TL gibi bir ücret. Eğer 7,5 milyon TL'yi mesela 0.89'dan çekmek istediğinizde aylık 101.000 TL gibi bir ücret ve eğer 12,5 milyon TL gibi bir ücreti çekmek isterseniz de 178 bin TL gibi bir ücret çıkıyor ortaya. Burada şunu da söylemem lazım. Ben son konut kredisinden faydalanıp konut sahibi olmuştum. Burada sahibindene baktığınızda uyduruyorum işte o 2 milyon 3 milyon olan konutları direkt işte buraya gelen sorumlu uzman kişi 2 milyon demeyecek. Yani siz bir 2 milyonluk daire beğendiğinizde çok büyük bir ihtimal ona 1 milyon bir kredi çıkacak. Bunu tamamen farazi söylüyorum.
Sonrasında birazcık geldim şeylere bakayım dedim. Yani ben şu an İstanbul'dan bir konut alsam, ben şu an işte Levent tarafında oturuyorum ama İstanbul'dan konut alsam açıkçası şu Küçük Yalı tarafları benim çok hoşuma gidiyor. Ya da işte Altıntepe tarafları benim çok hoşuma gidiyor. Buralardan alırdım dedim ve şöyle bir fiyatlara bakayım dedim. Fiyatlar çok komik. Yani gerçekten çok çok pahalı. Ürkütücü derecede pahalı. Ama kiralara da bakınca kiralar da çok. O yüzden de hani fiyatlara da çok laf edemiyorum. Demek ki alıcısı var. Ancak şöyle bir bakınca içinde oturulacak bir daire alayım dediğimde arkadaşlar 3 milyondan aşağı bir şey çok net göremedim. Hani hele bir çoluklu çocuklu bir aileyseniz mesela bakın şu 3.8 oturulabilecek bir daire gibi duruyor. Yani fiyatlar korkunç. Sonrasında merak ettim ya dedim Amerika'dan mesela bu fiyatlara ne alabilirdik falan. İşte 150 bin dolara ki çok daha az, 3 milyondan az fiyatlara dairelere baktım. Abi bu fiyatlara şato alıyorsun. Mesela şuraya bir bakalım. Nasıl bir evmiş 150 bin dolara. Bunları görünce de biz nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Biz zaten kazandığımız para da belli. Gerçekten çok çok üzücü. Yani adamların baktıkları şeylere bak. Bu ne satılık konut demiş, arsa paylaşmış. Büyük ihtimal buranın içinde bir daire. Ya bunları görünce insanın cidden morali bozuluyor. Bunlar ayrı bir konu. Yine de biz bir ideal konut yatırımından bahsedelim. İdeal konut yatırımında çok farklı şeyler konuşulur. Belli matematik hesap... O neymiş ya? Fena da bir daire çıkmadı bakın sahibinden de. Yok fena dediğim 2+1'miş, ben 3 katları sanmışım. Neymiş? 3 milyon 250. Vay vay vay. Neyse. Şimdi ideal yatırım için şöyle denir arkadaşlar. Ben şahsen yatırım amaçlı daire alınmasına karşıyım. Neden karşıyım? Çünkü ben paramı her türlü doğru yere kaydırabilen bir insanım. Yatırım, finansal okuryazarlığım üst seviyede, benim için bir sıkıntı yok. Ama cidden hiçbir şekilde parayı kaydıramayan, finansal okuryazarlığı olmayan biri için tabii ki de genç bir daire almak, genç bir daire almak ve ömrü uzun bir daire almak. Çünkü Türkiye'deki dairelerin ömürleri de çok kısa oluyor maalesef. Avrupa'da 150 senelik, 200 senelik sağlam binalar görebilirken Türkiye'de 70-80 seneden sonra heke ayrılabiliyor bina. Genç bir binayı yatırım olarak alabilirsiniz. Burada da türlü türlü rakamlar konuşulur. Mesela 10.000 TL'lik bir kira alıyorsanız o eve maksimum onun 250 katı, ay olarak 250 katı fazla para vermeniz sizin ideal bir yatırım yaptığınızı gösteriyor. Yani 2,5 milyon TL bir eve vereceksiniz, size onun kira getirisinin 10.000 TL olması lazım. Bu tam sınırdır. Benim görüşüm ise 200'dür. Yani ben 10.000 TL kira alacaksam 2 milyon TL benim için bir sınırdır. Sınır olarak söylüyorum.
Ev çok güzeldir. Kredi uygundur. Bakın bu krediler bu enflasyonda uygun mu? Onu da ayrıca konuşuruz. Kredi uygundur. Gerçekten enflasyonun çok ötesinde bir kredi gelmiştir. Ülkede enflasyon vardır. Ülkede enflasyon devam edecektir ki ben 2 sene önce konut kredisinden faydalandığımda bu enflasyon krizini bilerek maksimum düzeyde çekmiştim kredimi. Ki şu an ödediğim kredi çok çok komik kalıyor o zamanın parasına göre. O zaman 200'e alırım. Ama enflasyon yoktur, kredi yoktur falan benim için gerçekten 170 gibi bir orandır. Yani ben 10.000 TL kira alacağım bir evi ve 1 milyon 700 bin 800 binden fazla vermek istemem. Şimdi 2 sene önce kredi çekmek çok mantıklıydı. Önümüzde bir enflasyon görünüyordu. Şu an ise enflasyonun tam içindeyiz. Zirvesinde miyiz? Daha devam edecek? Bu soru işareti bana kalırsa daha devam edecek. Çünkü bir atılım yok. Yani devlet bize bu enflasyonu layık görüyor gibi duruyor. Yine de 10 seneden bahsediyoruz. Şimdi 10 senede 0.99 demek senelik %10 gibi bir şey demek. Yani biz eğer birazcık optimist olursak bundan 5-6 sene sonra bizim ülkemizde enflasyon %3-4'lere düşerse evet biz burada bir bunu bize yük olabilir. Ancak ben özellikle 0.79'u önümüzde de enflasyonun pozitif düşünsek bile 80, 70, 60 düşene kadar ben bu 0.79 kredinin gerçekten uygun olduğunu düşünüyorum. Eğer güzel bir yatırımlık ev bulursanız da ki burada nasıl bulacaksınız inanın bilmiyorum. Hani İstanbul'dan özellikle bulmak çok zor. Belki ileride üniversite şehri olacak bir yerden bulmak daha mantıklı olabilir. Ama bulursanız bence 250'yi aşmamanız lazım. Evet, bu kredi oranlarından çekilebilir. Şunu da söylemem lazım. Bu 200-250 oranlarından bahsettim. Benim için 175 olması gerektiğinden falan bahsettim. Bu arada kameramı sabitlemedim. Sallanıyor olabilir. Kusura bakmayın. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız olun lütfen. Beni daha çok kriptodan, yani Ayhan Kayan yazarsanız kripto ile ilgili şeyler çıkar. Kripto kanalıma da üye olabilirsiniz. Telegram kanalımda video ile ilgili sorularınız olursa, hisselerle ilgili sorularınız olursa gelebilirsiniz. Videonun altında hepsini bırakacağım. Şimdi kendi oturacağınız ev konuysa orada bir tabii ki de hesaplar değişiyor. Neden değişsin hocam? Şöyle bir şey var. Yatırımlık aldığınız evin kirası şey olabilir. Kiraya veremeyebilirsiniz. Kiracı o eve zarar verebilir. Ne bileyim, elinizde olmayan masraflar çıkabilir. Ama kendi oturduğunuz evde her zaman için size her ay trik yatan bir şey vardır. Kendi oturduğunuz evdeki huzur bir başkadır. Kendi oturduğunuz evde yapacağınız dizaynlar bir başkadır. Komşuculuk bir başkadır. O yüzden kendi oturduğunuz ev için ben bu 200'dür, 250'dir onları saymıyorum. Yani kesinlikle onlar size kalacağınız bir şey. Yani insanın kendi evinde oturması gerçekten çok güzel.
Şimdi birazcık işin borsa tarafına gelelim. Evet, konut kredisi çıkarsa arkadaşlar piyasa canlanır. Özellikle şuralardan alınır. Tabii ki de ne olacak? Türk insanı, bizim Türk insanı olarak huyumuz var. Bu kredi çıktığı gibi eğer gerçekten ev almayı düşünüyorsanız şimdiden favorilere ekleyin gözünüze eklediğiniz, iliştirdiğiniz şeylere, daireleri. Favorilere ekleyin ki fiyat düştüğünde, yükseldiğinde haberiniz olsun. Sahibinden.com'da size bildirim gelir. Neden ekleyin diyorum? Çünkü fiyatları yükseltecekler. Hani bu kredi olayı çıktığı gibi aynı gün fiyatları yükseltecekler. Ben bunu yaşadım. Hiç değilse yükseltmeyenlerden alırsınız. Piyasa canlanacaktır ne kadar fiyatlar yükselse de. Ve bu hangi sektörleri etkileyecektir? Ben bunu zaten Twitter'dan da sormuştum. Bu hangi sektörleri etkileyecektir? GYO'ları etkileyecektir. İnşaatları etkileyecektir. Çimentoları etkileyecektir. Beyaz eşyalar gerçekten çok etkilenecektir. Mobilya şirketleri var. Bunlar etkileneceklerdir. Mesela inşaat, demir, çelik, beyaz eşya bunlar etkilenecektir. Bunlar pozitif anlamda bilançolarına yansıyacaktır. Direkt ilk bilançoya yansır mı? Yani bilmiyorum ama ikinci bilançoya en geç yansıyacaktır. Buna göre yatırım yapabilirsiniz. Ben şöyle bir mesela Emlak GYO kesinlikle pozitif etkilenecektir. Zaten fiyatı da uygun. Benim listemde olmuyor. Yani bu ben birazcık dolaylı yoldan pek bilinmeyenleri yaptım. Mesela Vesbe, Arçelik bunlar tabii ki de etkilenecektir. Vesbe mi Arçelik mi? Ben her zaman Arçelik derdim ama şu an fiyat olarak uygun kaldığı için ve temettü tarihi de yaklaştığı için Vesbe derim. Bunlar Emlak GYO, Vesbe bunlar zaten uzun vadede kolay kolay üzmeyecek hisselerdir. Ben ise birazcık dolaylı yoldan ve çok bilinmeyen, çok da gözde olmayan ve bilançolarını aslında ikinci, üçüncü, belki dördüncü çeyrekte yansıyacak olan ve zaten ucuz olan. Yani ben bu haberden önce de bu hisseler benim takibimdeydi, hatta sepetimdeydi. Ve bu haber çıktıktan sonra da ben bunları alırım diyorum açıkçası. Size bu 5 hisseden bahsedeceğim. İlk hisseyi söyleyeyim. Görünen o ki bizim inşaatlardan devam edeceğiz. Yani bizim bu hükümet kısa vadede de her tarafı betona bulacak gibi duruyor. Burada da aslında inşaat endüstrisinde de olan ve yalıtımın önemi. Ben mesela arkadaşlar aile evine bir yalıtım işlemi yaptırdık. Fiyatlar gerçekten çok komik. Ve stoğunda mal olanlar gerçekten bunu bilançolarına yansıtacaktır. Berkosan kar da eden güzel bilançolar olan ucuz. Tabii ki de çoğu hisse gibi atak yaptılar. Ancak fiyat olarak da şu an hala ben makul seviyede olduğunu, gerekli hata yapmadığını düşündüğüm için Berkosan'ın bu haber ile olumlu işler yapabileceğini düşünüyorum. İspanya'da fabrikaları var, Sırbistan'da fabrikaları var. Yeni bir fabrika çalışmalarına da olduğuna dair Twitter'da gördüm. O yüzden onu net söylemeyeceğim ama Berkosan hem ihracat da yapabildikleri için benim dikkatimi çeken bir şirket. Kodu da BRKSN'dir arkadaşlar. BRKSN hissesi. Bakarsanız şu anki fiyatı 20 TL'ymiş. Bir ayda da %19 yükselmiş. Bu yüzden dikkat etmek lazım. İkinci hissem arkadaşlar Kua Granit. Benim zaten sepetimde olan ve halka arzına da girmiştik. Bugün de %10 yaptı ve yatırımcısını sevindirdi. Granit işiyle uğraşan bir şirket. Büyük bir şirket. Çok güzel ihracat yapan bir şirket. Bayilerini, yani etrafımda Kua Granit şubelerini görüyorum. Büyüyen bir şirket. Büyüme şirketleri içinde de benim favorim olan bir şirket. Ve gördüğünüz gibi de 6 ayda yatırımcısını çok çok sevindirdi. Ben Kua Granit'in bu haber ile beraber aslında birazcık daha kendisini garantiye alacağını düşünüyorum. Yalıtımdan bahsetmiştik. Diğer yine yalıtım işinde olan Megap bence yalıtım önemli. Yani eski evler için de yalıtım önemli. Bu haber bağımsız da ben sevdiğimi söylemiştim zaten. Megap da gerçekten güzel bir hisse ama çok atak yaptığını da söylemem lazım. Yani ben toplayamadım bu atakta. Çok üzüldüm. Daha ilk kademeden alımımı yapmıştım. Toplayamadım. O da kötü oluyor. Geç kaldık. Yine de ufak birazcık işte harçlık çıkardı bize. Kua Granit demişken Uşak Seramik benim dikkatimi çekiyor. Çok fiyat atağı da yapamadığı için aslında ben Uşak Seramik'in de aslında bir şekilde bu kervana katılabileceğini düşünüyorum. Seramik'in de buradan pozitif çıkacağını düşünüyorum ve tamamen yine Gentaş Dekoratif Yüzeyler hissesi bugün de negatif kapamış. 5 gündür hareket de yapmamış. Ancak genel olarak tam dekoratif konuyla alakalı olduğu için ve ucuz olduğu için çarpanlarını ve temel anlamda rakamlarını beğendiğim için ben Gentaş'ın bu 5 hissenin uzun vadede, uzun vade diyorum arkadaşlar, üzmeyeceğini düşünüyorum. Bu işten karlı çıkabileceklerini düşünüyorum ama bunların hepsi tabii ki de tahmindir. Yanılma ihtimalim var. Siz kendi analizlerinizi lütfen yapınız diyeyim. Bu videoyu da burada bitireyim. Ve daha Borsa İstanbul'la ilgili birçok çalışmamız olacak. Geçtiğimiz 2 haftada neredeyse 400 bilanço inceledim ve bunlardan hisseler çıkardım. Çeşitli çeşitli videolar yapmaya devam edeceğim. Bu yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.